Herkese merhaba arkadaşlar. Renklendir Hayatini nokta com'un kendinden yapışkanlı kaplama folyoları ile bugün sizlerle beraber yeni bir banyo kaplama yapacağız. Haydi başlayalım. Yerleri ve duvarları tamamen mor fayanslardan oluşan bu eski görüntülü banyoyu kendi zevkimize göre seçmiş olduğumuz turuncu ve yeni moda terrazzo deseniyle kaplayarak bambaşka bir banyo haline getireceğiz. Kendi zevkimiz nasıl mı? Videonun devamını izleyin. Renklendir Hayatini nokta com ailesi olarak kendinden yapışkanlı kaplama folyolarımız ile yaşamış olduğunuz ortama renk katmak artık çok kolay. Bu videomuzda özellikle videonun dakikası çok uzamaması için çok fazla teknik detay anlatmayı düşünmüyorum. Ürünlerimizin uygulamaları hakkında sizlere daha önce çekmiş olduğumuz videolarda birçok teknik detay anlatmıştık. Onları buradaki videolarımızdan izleyebilirsiniz. Renklendir Hayatini nokta com'dan ürün aldığınızda sizi yalnız bırakmıyoruz. Paketin içerisinde göndermiş olduğumuz kullanma talimatlarında yazmış olduğu gibi lütfen eski teknik anlatımlı uygulama videolarımızı izleyerek uygulama yapmaya başlayınız. Kaplama işlemine başlamadan önce kaplama yapacağımız alanda bize engel olabilecek tüm küçük parçaları tek tek söküyoruz. Kaplama işlemimiz bu sayede çok daha muntazam oluyor. Kaplama işlemimizi yarıladık. Düz renk kullanmış olduğumuz e, duvar kaplamaları kuru kaplama yaptık. Çünkü düz renklerde desen takibine ihtiyacımız yok. Dümdüz uyguluyoruz. Şu anda desenli bir ürün uygulayacağız. Dolayısıyla ıslak uygulama yapacağız. Sizlere daha önce ıslak uygulama nasıl yapılır onun videosunu anlatmıştım. Buradan izleyebilirsiniz.
Banyomuzun kaplama işlemini bitirdik. Biz bu banyoda kendi zevkimize uygun bir kombin oluşturduk. Siz de kendi zevkinize uygun desenler ve renkler seçerek banyolarınıza veya mutfaklarınıza renk katabilirsiniz. Biz bu banyoda e, yerlerde Y yüz altmış altı desenini, duvarlarda D yüz altmış altı desenini, duvarda soft renklerde bulunan iki yüz otuz numaralı düz rengimizi kullandık. Bizim bugün kaplama yapmış olduğumuz banyo ortalama yirmi yirmi beş metrekare arasında bir banyo. Ortalama bir fiyat vermek gerekirse duvarları, yerleri komple kapladığımız bir banyoda sekiz yüz veya bin lira arasında değişen bir rakama çıkabilir. Siz de yaşadığınız ortama renk katmak istiyorsanız ufak bir maliyet, biraz emek ve renklendir hayatini nokta com'un kendinden yapışkanlı kaplama folyoları ile yaşadığınız ortama renk katabilirsiniz.